Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere değişik bir içerik, değişik bir konsept ile karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün bir yapay zekaya resim çizdireceğiz. Arkadaşlar, yani az çok oluşabilecek tehlikeleri umarım görmüşsünüzdür. Yani bir yapay zekaya resim çizdirmek ne kadar uygun, ne kadar doğru bir şey bilemiyorum fakat yani ileride gelecek tehlikeyi umarım anlamışsınızdır. Yani bir yandan bir garip geliyor bir yapay zekaya resim çizdirmek ya da yapay zekaya başka şeyler yaptırmak, fakat yani maalesef gelecek artık yapay zekalardan oluşacak. Yani birazcık da bu can sıkıcı oluyor. Arkadaşlar, bugün yapay zeka resim çizdireceğiz. Bu sunucunun ben linkini aşağıdaki kısmına vereceğim. Arkadaşlar, bunun komutları var. Komutlar arkadaşlar, buraya imagine yazıp pardon. Bunu yazıp arkadaşlar burada nasıl bir şey istediğinizi sanacaksınız arkadaşlar. Tabi bunu İngilizce yazacaksınız. Mesela ben ne istiyorum? Mesela altın yazalım. Gold ne olsun mesela? Mesela gold ne yazalım? Hem home yazalım arkadaşlar. Altından bir ev yazalım. Virgül koyalım. Sonra buraya da arkadaşlar family yazalım. Aile. Şimdi buraya koyalım. Şimdi bot bize ayarlayacak arkadaşlar. Bir dakika, nerede? Burada. Ayarlıyor birazdan. Bu başkasının bu arada, bizim değil. Bizimki burada. %17 diyor arkadaşlar. Birazcık bu sizi bekletecek. Yavaş yavaş yapıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Çizdi. Böyle bir tasarım, böyle bir resim çıkardı arkadaşlar. Burada U1, U2, U3, U4 ve V1, V2, V3, V4 var. Arkadaşlar bunlar U1, U2, U3, U4. Öyle oluyor. Mesela detaylı inceleyecek olursak. Burada gayet güzel bir sonuç çıkardı aslında. Altın dedik. Ev dedik. Yani pek bu ev gibi çerçeve olmuş. Yani bunları pek istediğimiz tür olmadı. Ama şu ikisi uygun. Ev dedik. Altın dedik. Altından family dedik. Aile dedik ve aile arkadaşlar. Farkındaysanız. Ben şahsen arkadaşlar şunu çok sevdim. O yüzden U4 diyorum arkadaşlar ben. Ve bize en alt kısımda çıkaracak.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi resmimizi yaptı. Arkadaşlar yani gerçekten iyi çizdi. Yani tabi ufak tefek böyle hatalar var ama yani bunu bir yapay zeka yapıyor. Yani birazcık şüphelerim var. Arkadaşlar buradaki araçlar var. Buradan ışığı bir şey yapıyorsun. Bunlara hiç bakmadım. Buna bir bilgim yok arkadaşlar. Tabi yukarıda bunun şey vardı. Tabi oraya gitmediyse ki gitmiş galiba. Yok gitmemiş. Arkadaşlar bakın burada mesela ben şu alttaki seçmiştim ya. U4 basıyorum arkadaşlar. Ve yine ayarlayacak arkadaşlar burada. Ve U4 diyoruz. Ya da U4 demeyelim arkadaşlar. Çünkü tasarımları değiştirdi azıcık. Daha güzel yaptı. Yani istediğimiz temalara geldi. Şimdi ben burada arkadaşlar bunu seçmek istiyorum bu sefer de. Bir bakmak açısından. Bu U3 oluyor arkadaşlar. O yüzden biz buradan buna V3 diyeceğiz. Pardon, U3 diyeceğiz. Ve arkadaşlar karşınızda yapay zeka yaptı. Arkadaşlar yani ayaklarda tabi böyle ufak ufak tefek var. Yani fakat burada amaç arkadaşlar bunu bir yapay zekanın çizmiş olması. Yani bunu bir insan yapmıyor. Bunu bir sanatçı birisi yapmıyor. Bunu bir yapay zeka yapıyor arkadaşlar. Ona göre değerlendirin. Yani istediğimiz türünden daha güzel yaptı arkadaşlar. Yani arkadaşlar bu sunucuya gelip bu botu kendi sunucuda çağırabilirsiniz. Bir denemem lazım. Bot sunucuya çağrılıyor mu diye. Evet, ekleniyor. Siz de kendi sunucunuza ekleyebilirsiniz. Yani arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bunun gibi daha çok video için beni takip etmeyi unutmayın. Yani arkadaşlar bu video bir yandan yapay zekanın çizmiş olması bir garip geliyor insana fakat yani ileride ne olacağı bilmiyoruz arkadaşlar. O yüzden biraz sıkıntılı görünüyor. Her neyse arkadaşlar, bay bay.